Tabii olmaz mı yani?
Ritüellerde. Hani onun için öyledir demiyoruz ama bunlar başka yerlerde duyduğumuz şeyler.
Yok. Var var. Var yani bunu değişik değişik şeye kapatıyorlar. Mesela Mitra kültüründe çok daha korkunçları var. <clears throat> Yani oradan girip de sağ çıkan zor oluyor. Yani 10 kişi giriyorsa 7-8'i ölüyor gidiyor yani. Anlatabildim mi? Burada yani hayati tehlike var. Bu tarz şeylerde, ritüellerde. Bunun mesela benim tahminime göre 3. derece ise bu. Ya 3 gün kaldı, 4. gün bulunduysa öyle oradan tahmin ediyoruz. Bunun 7. derecesinde çok daha zorlu bir sistem olması lazım ki orada çok daha şey. İşte orada şeyden bahsediyorlar. İşte ayahuasca bitkisi içiyorsun bilmem ne.
Tamam o var mı yok mu tartışıyor. Öyle bir şey yok ama vücuttan öyle bir şey çıkmadı.
Ay yok ama bu o da oraya dahil. Yani o da yani ezoterik sistemlerde inisiye olmanın şeyi bu.
Ha, ha.
Yani bir öleceksin geleceksin sanki. Gideceksin geleceksin. Yani hayati tehlike olan konular. Şimdi burada isteye isteye gittiği belli.
Eşi varmış.
Eşi var, bilgisi var.
Sonra ayrılıyor ondan.
Yani onlara mutlaka söylemiş olması lazım. Bunlar şimdi araştırıyor. Polis çıkar yani. Bunlar çıkacak. Hatta şöyle iddialar var. Onu orada takip de ediyorlardı. Çünkü oralar aranmış daha önce. Orada onun bulunduğu yerde daha önceki gün geçilmiş, bakılmış, orada yok. Bir yere gidiyor, geliyor. Belki de orada çok baygın halde buldular. Oraya getirilen insanlar bulsun bunu diye. Çünkü burada şey var, yani bilenler var. Mesela İngiltere'deki arkadaşı biliyor. Şu yoldan mı gideyim, bu yoldan mı? Bir yer arıyor orada. Mağara gibi bir yer herhalde arıyor. Çünkü geceyi orada geçirecek, kalacak, edecek falan filan. Yani orada şimdi bu ormanda eski Kızılderili geleneklerinde çok var. Yani ormana atıyorlar seni, 3 gün yaşayacaksın veya bir hafta yaşayacaksın. Oradan sağ çıkarsan kabul görüyorsun.
İşte eski savaşçı olmak için de öyle.
Savaşçı şeyleri.
Şeyde hatırlarsın 300 Spartalı filminde birebir bu var.
Tabii.
Çocukluğunda aslanların, kaplanların önüne atıyorlar.
Ha. Tabii.
Hayatta kal. Ormanda işte karın ortasında falan hayatta kalıyorsun.
Tabii tabii. Tabii.